Serin Sesler. Sesler. İstanbul'da elimi kaldırdım. Biraz içkiliydim, biraz sevdalı, biraz da minareli. Geleni geçeni durdurdum. Bakın dedim, bakın gökyüzü nasıl eskimemiş. Bir de şu martılara bakın, nasıl alıngan martılar. İstanbul'da en ince minarede beş tane gözüm vardı, mavi. İstanbul'da gözümün birini söndürdüm. Balıkların yarısı yok oldu gitti. Hiçbir balığın kuyruğu yok, kör oldum. Ben bir zamanlar yelpazeli kadınlar görürdüm. Evlerinde, kocalarında, uykularında yarı yarıya saç, yarı yarıya dudak, nasıl sıcak olurlardı düşünürdüm. İstanbul'da, divan yolunda, denizin orada bütün milleti başıma topladım. Herkes bir şey söyledi kendine göre. Bir kadın döktüre döktüre susuyordu. Yaklaştım yanına, elini tuttum. Bak dedim, martılar ne kadar alıngan. İşte tam bu sırada saat beşi vurdu.